Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yeni bir retro sistem toplama rehberiyle karşınızdayız. Retro deyince aklınıza şu gelmesin. Bütün parçalar eski. Evet, bütün parçalar gönül ister ki eski olsun ama burada yapmış olduğumuz şey şu. Sol tarafında görmüş olduğunuz Gigabyte'ın bu kasası iki bin sekiz yılında üretilmiş ve iki bin on yılından itibaren fuarlarda kullanılmaya başlanan showcase bir kasa. Ben de bunu arkadaşlar Tayvan'dan temin ettim. Yani sağ olsun Gigabyte burada bize aracı oldu. Bu kasa daha önceden Gigabyte'ın Tayvan ofisinden Türkiye'ye geliyor. Türkiye'den de bize ulaşıyor. Biz sanki Kenya'da yaşıyoruz. <laughs> Türkiye'den de bize ulaşıyor. Amacım şu, kasa çok ilginç ve eski bir model. Bakalım nasıl bir şeyler çıkacak. İlk önce parçadan başlayalım. Anakart modelim Gigabyte Z beş yüz doksan AORUS Master modeli olacak. En üst seviye Z beş yüz doksan anakartlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Birincisi on sekiz artı bir on dokuz adet dijital V R M fazlara sahip. Yani bu şu anlamı işaret ediyor. on bir bin dokuz yüz K gibi ciddi üst seviye bir işlemci kullanacağız. Bu işlemcide anakartı ne kadar zorlamak isterseniz zorlayın, orada yollarımız açık. Yani her faz bizlere performans olarak geri dönüş sağlayacak. Diğer tarafta soketimiz L G A bin iki yüz. İnsanlar şundan korkmuştu. Dediler ki kardeşim yeni on birinci nesil işlemciler çıktığı zaman yine Intel soket değiştirecek mi? Evet, bundan biz de korkuyorduk ama öyle olmadı. Intel Rocket Lake ailesinde de L G A bin iki yüz soket yapısını kullanacak. Ama bundan sonraki nesilde ben değişeceğini düşünüyorum şahsen. Anakartımızda dört adet koruma bloklarına sahip RAM slotumuz var. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar RAM takabiliyorsunuz ve Intel'in kendisi işlemci üç bin iki yüz megahertz'e kadar RAM desteklese bile X M P profilini açıp overclock'la beraber beş bin dört yüz megahertz'e kadar çıkabiliyorsunuz. Çok ciddi rakamlar. İşlemci yuvamızın hemen altında M iki shield'larımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Toplamda üç adet M iki takabiliyorsunuz ve üçünde de koruma blokları sağlanmış. Burada her zaman şunu söylüyorum. Diyoruz ki abi M iki takacağımız zaman almış olduğunuz M ikilerde kendi koruyucu blokları varsa, soğutucu blokları varsa onları sökmek zorundasınız. Anakart seçerken lütfen bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yani boşu boşuna soğutucuya para vermiş olmayın. Diğer tarafta bu M ikiler hem Gen dört hem de Gen üç destekli, bilginiz olsun. Ona göre M iki tercihini de yapabilirsiniz. Sırada işlemcimiz var. Sağ tarafta Intel i dokuz on bir bin dokuz yüz K işlemcisini görüyorsunuz. Serinin en baba modellerinden bir tanesi. Ve değişik bir kutuda, yani son kullanıcıya böyle satılmayacak. Yanlış anlaşılma olmasın o yüzden. Bu genellikle teknoloji editörlerinin Intel'in sağlamış olduğu bir ürün olduğunu söyleyebilirim. İçerisinde ne var diyecek olursanız, aha bu çıkıyor. Bir tane ufak Intel küpümüz çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor. İşlemci on dört nanometre. Intel'in hala burada ısrarla devam ediyor. sekiz çekirdek on altı thread, üç nokta beş gigahertz base clock ve beş nokta üç gigahertz gigahertz boost clock performansına sahip. T D P değerimiz ise yüz yirmi beş watt.
Şimdi bunun karşısında A M D gibi bir rakibi var. A M D'nin işlemcilere baktığımız zaman yüz beş watt Ryzen dokuz serisinde yer alıyor. Burada ister istemez insanlar bazı şeyleri sorgulamaya başlayacaklar. Intel'in hala ne yazık ki on dört nanometre inadı devam ediyor. Bir de merak ettiğim bir şey daha var. Stok fanlar ne olacak? Çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Sırada sistemimizin bir diğer asolisti olan ekran kartımız var. Burada A M D'nin kendi üretmiş olduğu ve piyasada satılmayan R X altı bin dokuz yüz X T on altı gigabayt G D D R altı ekran kartını kullanacağız. Bunu da yine şöyle söyleyeceğim. Bu toplamış olduğum bütün parçalar aslında ofisimde bulunan ve bunları zaman zaman sizlere göstermiş olduğum parçalar. İstedim ki bu sistemi en üst seviye parçalarla en düşük kasayla beraber toplayalım. Ayrıca ekran kartımızda üç adet fan var. sekiz artı sekiz on altı pin güç girişine sahibiz. Oldukça kallavi ve ağır ekran kartlarından bir tanesi. Performans konusunda da sizlere dört K'da ciddi bir test yapacağımı söyleyeceğim. Dostlar sırada RAM'lerim var. Thermaltake'in geliştirmiş olduğu ToughRAM R G B sekiz artı sekiz on altı gigabayt dört bin altı yüz megahertz'lik arkadaşlarını kullanacağım. Burada bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Testlerimizi yapmadan önce evinize sistem aldığınız zaman ilk yapmanız gereken şey BIOS update'tir. Eğer ki yapmazsanız ne olur biliyor musunuz? Ben bu anakartta RAM'lerimi dört bin altı yüzde kullanamam. Çünkü yeni gelen BIOS güncellemesinde beş bin megahertz RAM desteği geliyor. Onun altındaki RAM desteklerimiz kısıtlı. dört bin iki yüz megahertz. Yani X M P profilinin aslında update ile birlikte açılıyor olması bize kilit açıyor gibi bir şey oluyor aslında. Bunu da lütfen her sistem toplama rehberinde dikkat edelim. Son olarak bu bütün canavarlara güç verecek arkadaşa geldik. Böyle kaldırması gerekiyor. Sağ tarafında yine Thermaltake'in daha önceki sistem rehberlerinde görmüş olduğunuz Toughpower P F bir A R G B bin iki yüz watt seksen Plus Platinum sertifikasına sahip bir arkadaşını kullanacağız. Biliyorum kendisi trafo gibi ama bu arkadaşlara da aslında böyle bir P S U gerekiyor. Ha bin iki yüz elli watt, bin iki yüz watt fazla mı? Fazladır. bin wattla işinizi rahatlıkla çözebiliyorsunuz. Evet değerli dostlar, bütün parçalarından bahsettim. Şimdi sizlere bir time lapse göstereceğim. Parçalarımızı tek tek toplayacağız. Ardından dört K oyun performansımız gelecek. Tahminlerinizi alayım. Bu kasanın her yeri kapalı. Önü kapalı, sağ sol, arka ön her yeri kapalı. Sizce bu kapalı kutu kasa sıcaklık olarak işlemcimizi, ekran kartımızı kaç derece çalıştırır? Yorumlardan bekliyorum. Sonra oyun performansına geçeceğiz.
Arkadaşlar sistemimizi tamamladık ve oyun performanslarımızı burada göreceğiz. Aslında ben de heyecanlıyım. Sol taraftan değerlerimi yine görmeye devam edeceksiniz. Aha derken adam geldi. Oy! Şansa bak. <laughs> Ulan dur. Tekrar alacağım burayı şimdi. Evet. Adamı da öldürdük hazırken. Şimdi temperleyeceğim diyeceğim değil. <laughs> O yüzden pleximiz kapalı arkadaşlar. Sol tarafta ekran kartı sıcaklığım, işlemci sıcaklığım, anlık tüketimlerimi görebilirsiniz. G P U Power'ı görüyorsunuz ama C P U Power yok çünkü yeni silikonda arkadaşlar Afterburner henüz buna adapte olamadı. Güncellemesi gelmediği için gösteremiyorum. O yüzden bununla idare edeceğiz. Hemen ayarlarıma bakalım. dört K'da oynayacağız. Bütün testlerim dört K'da olacak ve ultra ayarlarda performansımızı gerçekleştireceğiz. Hazır bir vatandaşımızı indirmişken şunları toplayalım abi. O adam niye beni görmedi hala şaşırıyorum yani. Silah da varmış. Allah razı olsun. Şansımıza. Yalnız dört K'da da gerçekten çok iyi görünüyor ya. Hani şaka maka dört K'da oynamanın keyfi başka oluyor. Şu anda anlık olarak yüz F P S alıyorum altı bin dokuz yüz X T ekran kartımla. Şimdi bu kasanın her yanı kapalı. Bütün her yeri kapalı. Dikkat ederseniz ne önden hava alıyor ne yandan hava alıyor. Sadece ufak tefek böyle delikleri var. Oradan böyle hava almaya çalışıyor garibim. Ya zamanın kasaları böyleydi hatırlarsanız. Yeni kasalar gibi değil ne yazık ki. Her yanı delikli değil. O yüzden biraz hava alma konusunda sıkıntılarım var. Tabi işlemcim bu duruma göre şu anda altmış yedi derecede çalışıyor. i dokuz on bir bin dokuz yüz K. Ekran kartım ise altı bin dokuz yüz X T biraz seksen bir seksen ikilerde dolaşıyor. O da anlık G P U fan speed'imi kendisi ayarlıyor. elli birlerde gezdiğini görebilirsiniz. Bir araba olsa da şuradan kaçsam güzel olur. Bizim arkadaşlar nerede? Bir tanesi burada, bir tanesi orada. Oğlum baksana kaya bile yani şey gibi duruyor gözümde şu an ya. Bir tane araba yok mu acaba? Mermi sağ şunu da değiştirelim. Tabii ki anlık olarak hani ekran kartı işlemcinin birbirini besleme konusunda hiçbir sıkıntımız yok zaten. İkisi de beraber gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyorlar ama güç tüketimlerimin fazla olduğunu söyleyebilirim. Yani dört K'da böyle bir sistem kursanız aylık gelecek elektrik faturanızda biraz acırım açıkçası. Haliyle ekran kartıma iki yüz elli beş watt dedim. İşlemciye de bir iki yüz watt desek. Diğer bileşenleri de toplasanız bir yüz watt desek. Yani beş yüz elli watt bir güç tüketeceksiniz ama haliyle bu da ister istemez ay sonu el... Aa, kim sıkıyor? Elektrik faturanıza yansıyacak. Ne yazık ki. Burada biri mi sıktı az önce? Reis neredesin? Alan kapanacak yalnız. Gelen giden yok. Çok yakından geldi az önce ya. Evet, güzel. Devam. Arkadaşlar bir çılgınlık yapıp dört K'da C S G O oynayacağız. Biliyorum kafanız mı güzel diyorsunuz ama dört K'da C S G O'nun tadı ayrı bir oluyor olsa gerek. Ben de onu göstermek istedim. Şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye vurma. Bir saniye kanka. Ayarları göstereceğim ondan sonra. Hemen ayarlarımıza bir gelelim. Evet, üç bin sekiz yüz kırk çarpı iki bin yüz altmış ve en yüksek ayarlarda C S G O'yu oynayacağız bakalım. Gelen giden. No.
Hadi bir daha. Ya. Ah! üç versus bir geldiler. Yoksa alırdım biliyorsun Uğur. Acımam. Solda biri doğdu bizden. Şu anda dört K'da anlık olarak iki yüz altmış sekiz, iki yüz yetmiş, seksen. Oy. Tünele girdiğimde biraz daha farklı oluyor tabii işler. Arkadan gelen var. Sen vuracaksın da oradan. En yüksek F P S'i zannedersem tünelde alıyoruz. Yani bir dört yüzü görmüştüm az önce. İsmail böyle A W P kullanabiliyor mu Uğur? Hiç gördün mü?
İsmail abi de bir iki aydır oyun oynamıyor.
İsmail
Yani.
avuk çeviriyor anca. C S G O'da sıcaklıklar biraz daha düştü diyebilirim. yetmiş sekiz derece ekran kartı, yetmiş yedi derece. yetmiş ikide işlemci sıcaklığım bulunuyor. Yani bir şey söyleyeyim mi? Bu kasaya göre gerçekten bence güzel değerler. Ben daha fazla bekliyordum açıkçası. Yani hiçbir yerden hava almayan bir kasaya göre şu anda iyi gidiyor. <laughs> Öldü mü? Ben bile hızıma yetişemedim Uğur, öldüm diye. Aha, şunu durduracağım ölünce. Kesin öyle dedim ya, şimdi ölürüz. Adamı totosundan aldım. iki. Onu da aldı. üç. Ah. Güzel. Arkadaşlar sistemlerimizi bağırtan bir dere oyunlardan bir tanesi Rust'tayız şu anda. Şurada bir vatandaşı indirdim. Yalnız yukarıda da birisi var. Çok yakın geliyor. Ayarlarımı göstereceğim. Burada birileri var da. Şunu bir kapat abi. Evet, bir bakalım neredeymişiz. Bütün hepsi full'de. Ne varsa açtım. Mesh quality yine aynı şekilde. Screen tarafında dört K'dayız. Exclusive modundayız. Image Effect ise yine aynı şekilde açık. Sadece anti-aliasing'i kapattım. Bilginiz olsun. Ve şu an anlık olarak seksen beş F P S ile devam ediyoruz. Ben mi açtım? Korktum lan. Niye kapı öyle açıldı? Aa, SpaceX. Ee, evet. Ne oluyor? Ne oluyor? Nereden çatışıyorlar? Allah, bir ateş ediyor. Aha. Karşıdan ateş ediyor. Allah, öleceğim. Aa, what the hell ya. Respawn. Bayağı çatışma var ya. Ben ilk defa böyle battle server'a denk geldim yalnız. Uğur yardımcı olsana oğlum. Nerede bu adamlar? Ben mi görmüyorum? Her yerden çatışma sesi geliyor. Aa, öldü. Vallahi öldürdüm. Adam olun lan. Güzel. yedi saniye sonra şey atlayacağız. Evet.
Evet, geldik şimdi Crysis Remastered arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yenilendi Crysis ve R T X, M R T X bir sürü destekler falan geldi. Ama eskiler hatırlar, Crysis bayağı sistemleri zorlayan oyunlardan bir tanesiydi. Hala da öyle. Grafiklerim dört K'da olacak. Gelişmiş ayarlardan da çok yüksekteyim. Bunu Can It Run Crysis'e aldığım zaman kırk F P S'lere iniyor. O yüzden dedim ki hani o kadar almamıza gerek yok. Yani burada dolanabiliriz. Her ne kadar son sistemimizde olsa şu an zaten yetmiş dört F P S'te falan oynuyoruz. dört K'da. Evet, şöyle bir ilerleyelim abi. Jester. Sen de mi öylesin lan? Ne geliyor abi? Sol tarafta bir çatışma var herhalde. Aztek vefat etti. <laughs> Ölme! Şu anda anlık olarak altmış elli sekiz F P S dolaylarına seyrediyor. Ekran kartı sıcaklığım seksen bir derece, işlem sıcaklığım yetmiş derecede. Evet. Nereye geldik? Sinematik. Bizim arkadaşı yemişler herhalde. Aztek'e yardım et.
Biraz ses adama o kadar güzel ki bakıyormuşum gibi oldu.
Aynen. Gerçekten yani. Oo, gizlendim. Anlık olarak yine iki yüz elli dört watt güç tüketiyoruz arkadaşlar. E P'lerin modu. Birazdan geçecektik de. Kore devriyesiymiş ha. Canım da bayağı azaldı. İkinci G P S sinyal bozucu aletini etkisiz hale getir. Atletini diyecektim az daha. Ha, şurada. Yalnız grafikler hakikaten o zaman oyunların olmasına karşın yok abi, dört K'da ayrı bir güzel oluyor ya. Ha, dürbün kullan. Evet. Ben şimdi lambur lumbur diye dalacağım içeriye. Selamun aleyküm. Reis. Var mı başka? O da öldü. O da öldü. Tamam, G P S'i bozduk. Arkadaşlar son oyun performansımız Apex Legends'la olacak. Şuradan ayarlarımızı hemen göstereyim yine. dört K'da oynuyoruz. Bütün ayarlarım yine ne var ne yok. Allah ne verdiyse açtık. Zaten sekiz gigabayt V RAM'in üstü Apex'te olmadığı için onu şey yapamıyorsunuz. Tabi burada F P S'ler daha farklı. Şu anda dört K'da olmasına karşın yüz otuz civarı bir F P S alıyorum. Mis gibi de görüntü var. Bir Allah'ın kulu da bir şey bırakmamış gene ya. Aha, benim silah. Silah seviyorum. Buna gerek yok. Bu anla... Bir şey diyeceğim olmayacak ya. Önümdekileri çalıyor ya. Hep böyle yapanlar ilk de ölenler oluyor ha. Yok mu bir mavi zırhımız? Şu sağdan gidelim bakalım. Ha, adamlar oradaymış. Öleceksiniz.
Biri gitti. Lütfen öldürme. Nereye gitti o? Aa! Çok çabuk öldük. <laughs> Daha güzel. Evet değerli dostlar, performans testlerimizi gördünüz. Bütün her şeyimi tamamladım. Şunu söylemem gerekiyor. Eski kasalar, hani mantık olarak söylüyorum. Bu arkadaşımız iki bin sekiz yılından gelen bir arkadaş. Kaç sene? iki bin sekiz, iki bin on sekiz, on üç yaşında bir kasa. Belki de bizi izleyen bazı kardeşlerimiz de on üç on dört yaşlarında. Yani aslında onlarla aynı yaşta bir kasa diyebilirim. Hal böyle olunca o zamanların kasaları bu şekildeydi. Eski kasa kullananlar varsa zaten bileceklerdir. Daha önce de biz Uğur hatırlarsan bir retro kasa yapmıştık. Kendimiz böyle eski kasayı aldık, cilaladık, parlattık falan. Güzel de video olmuştu. Bu arada bir nokta iki milyon izlendi o video, biliyor musun? Hal böyle olunca bazı şeylerden böyle kısmak durumunda kalıyorsunuz. Ha, ben sıcaklık olarak daha fazla bekledim. Dedim ki rahatlıkla bir seksen beşlere doksanlara yaklaşırız. Ama genellikle ortalama söylüyorum yetmiş sekiz derecelerde falan gezdiğini söyleyebilirim ekran kartı için. İşlemci ise daha düşük seviyelerde kalmıştı. Fena değil. Kasanın kendi böyle dedeliğini yaptı diyebilirim yani. Son göreviydi aslında. Bundan sonra artık akıbeti ne olur bilmiyoruz. Bütün bu testlerle alakalı kafanızda bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlarda bana iletmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz sistemler de varsa şunları test et hocam lütfen rica ediyoruz tarzı böyle bir içerikleriniz de varsa yazın, onları da temin etmeye çalışalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.